Evet, maç sonrasında Only Çay takımından Mesut, Berkay ve Furkan'la birlikteyiz. Beyler, zorlu bir hava koşulu vardı. Yağmur altında oynadınız. Zor bir maç ama kazanmayı başardınız zaten. Bu sezonun flash takımlarından birisiniz. Gerçekten müthiş performans. Mesut, bir sakatlığın vardı. Takımı kenardan izledin. Neler söyleyeceksin?
Sakatlığım açısından açıkçası üzgünüm. Takımımı yalnız bıraktığım için üzgünüm. Belirli bir süre uzak kalacak gibi gözüküyorum. Ayrıyeten takımımı tebrik ediyorum. Rakip takım da çok güzel oynadı. Zor hava şartlarına karşı yine güzel bir mücadele oldu. Tebrik ediyorum her iki takımı da.
Teşekkürler. Günün iki savunmacısı, gerçekten müthiş mücadele ettiniz. Berkay, senden başlayalım. Güzel bir galibiyet, neler söyleyeceksin?
Öncelikle hava koşulları yine kötüydü. Bu dönemler biraz böyle geçecek gibi gözüküyor. Ayağa top yapmak biraz daha zorlaşıyor tabii. Mesut'un yokluğunda defans hava toplarında olsun birazcık tabii ki güç kaybetti ama telafi etmeye çalışıyoruz takımca. Telafi ediyoruz gibi oluyor şimdilik. Golü de güzel goller attık. <laughs> Rakip biraz gerildi sonlarda. İyi başlamıştık aslında. Fair play koşullarında gidiyordu ama sonda birazcık olayın sıcaklıkları olsun gerildi. Yine de güzel bir maç oldu. Rakibi de tebrik ediyorum. Sözü Furkan kardeşim.
Teşekkürler. Evet Furkan.
Arkadaşlarım söylenecek her şeyi söylediler. Mesut'un eksikliğini gerçekten hissediyoruz sahada ama Berkay onun yerini iyi doldurdu. Güçlü oyunumuzda sonuç vermeye devam ediyor. Mutluyuz. Yükselişimizi sürdürüyoruz.
Teşekkürler beyler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.